Ezerek parlatma talaş kaldırmaz. Yüzeydeki pürüzleri düzleştirerek üstün özelliklere sahip, ayna gibi parlak, dayanıklı ve sertleşmiş yüzeyler elde eder. Aynı zamanda kalibrasyon özelliğiyle istenilen ölçü kolay ve hızlı yakalanır. Bu yöntemle maksimum kırk beş Rockwell'e kadar sertleştirilmiş iş parçaları parlatılabilir. Ezerek parlatma, taşlama, honlama ve leblemenin aksine oldukça hızlı, pratik ve çok düşük maliyetli bir yüzey işleme tekniğidir. Ekstra makine yatırımı gerektirmez. Ezerek parlatma sonrası yüzey pürüzlülüğü bir mikronun altında elde edilebilir. Yüzey, metal yorulmasına karşı ise yüzde üç yüze kadar daha dayanıklıdır.